Ne demiş burada? D noktası BC kenarına ait dış teğet çemberin merkezi. Yani şöyle dıştan teğet çember varsa buranın merkezi olmuş oluyor D. Şu çemberde zaten iç teğet çembermiş. Sonra bizden BEC'yi istiyor. Yani şu kısmı istemiş oluyor. Çok spesifik bir yer. Şimdi bunu daha iyi çözebilmek için daha geniş bir alan alacağım. Bakın daha rahat görebilmeniz için bir dış teğet çemberini çizeceğim. Bu arada soruda şunu da söylemişti. Şu E noktasının teğet olduğunu da söylemişti. Onu da yazalım. Yani örneğin şurada bir tane merkez varsa burası dik olmuş olacak. Aynı şekilde burası da dik olmuş olacak. Şu O'yu da yazayım buraya merkezine. Buradan nasıl bir çıkarım yapacağım da ben şu BEC'yi bulacağım. Şimdi iç teğet çember olduğu için şu O'dan bir şeyleri çizelim biz. İç açıortayları. Tamam, iç açıortayları da çizmiş oldum. İç açıortay var, dış açıortay var. O zaman mesela şurası alfa alfa olsa, şu kısımda beta beta olsa demek ki 2 alfa artı 2 beta 180 olacak. Alfa artı beta da buradan ne olmuş olacak? 90 derece olmuş olacak. Bunu yazalım bir. Bakın burası 90 olmuş oldu. Aynı şekilde şurası da öyle 180 derece. O zaman şu kısımları 90 derece olmuş olacak bunların da. Yani burada şöyle bir dörtgen oluşmuş oldu. Dikkat edin. Karşılıklı açıları da şöyle 90'mış. Çemberde bir kural vardı hatırlarsanız. Çapı gören çevre açı diye. Çapı gören çevre açılar birbirine eşittir. Burada bir 90 var. Burada da 90 var. Şuradan bir OD çeksem ben. Bakın sanki bir çapmış da bu 90 derece bunu görüyor. Nitekim şuradaki 90 da OD'yi görmüş olacak. Sanki bir çapmışçasına. Son bir OD doğru parçasını çizsem ben şöyle. Bildiğiniz çember gibi bir şey oluştu buradan. Ve ekstradan şurada da 90 var. Burada da çapı gören çevre açı muhabbeti var. Abi demek ki hem şu C noktasından hem şuradaki B noktasından hem şuradaki E noktasından geçen bir çember olmak zorunda bu. Çapı gören çevre açı olduğu için. 3 tane 90 var burada. OD'de bunların çapları olacak. Ben bunu burada çizmeye kalksam çok düzgün bir şekil oluşmayacak. Gördüğünüz üzere. O yüzden kendim köşede bir çizeyim bunu. Köşede diye <laughs> direkt şuraya çizdim hemen. Bildiğiniz böyle bir yapı olacak. Bizden istenen de BEC açısıydı. Onu da çizeyim hemen. Yani şu kısım oluyor. Siyahla boyadığım kısmı bulacağız. Peki bunu nasıl bulabiliriz? Kirişler dörtgeni var burada. Mesela buraya ben alfa dedim. Şurası da ne olsun? Beta olsun. O zaman bu alfa ile beta'nın toplamı kirişler dörtgenindeki özellik de bu. Toplamları 180 olmak zorunda. Yani alfa artı beta eşittir 180 demiş olacağım ben. Ha, peki ben bu D açısını nasıl bulacağım? Hemen bakıyorum. D açısını aslında bulabilirim. Çünkü dış açıortay olduğu için burada bir kural vardı hatırlarsanız. 90'dan şuranın tepe noktasının yarısını çıkarırsanız aslında D'yi bulursunuz. Nasıldı formül? 90 eksi tepe noktasının yarısı. Burası 21 oldu. Çıkarırsak da 69 olmuş olacak. Yani D'miz 69'muş. D neydi? Beta'ydı. Beta 69 ise alfa kaçtır? 111'dir. Yani cevap 111 olacak buradan.